Merhaba arkadaşlar, Rasyonel TYT Kimya Soru Bankası, Atom ve Periyodik Sistem Ünitesi yani 2. ünite, Check-up Test 2 soru 1. Yukarıdaki periyodik sistemde yer alan R, S, Y, N, L element atomları ile ilgili hangisi yanlıştır? R ve S'nin değerlik elektron sayıları eşittir diyor. Arkadaşlar R ve S cetvelin aynı grubunda, o zaman değerlik elektron sayıları eşit. Y bileşiklerinde daima artı 2 değerli kalır. 2A grubu elementi. 2A grubu elementleri bileşiklerinde daima artı 2 değerli kalır. N IUPAC'a göre 17. grupta yer alır. Arkadaşlar N 7A grubunda, 7A IUPAC'a göre 17. gruptur. Bu da doğru. L'nin atom numarası 18'dir diyor. Bakın L 3. periyot 8A yani 2, 8, 8 atom numarası 18. Ama R ve S'nin kimyasal özellikleri benzer değil. Çünkü R hidrojen ametal, S ise 1A grubunda yer alan bir alkali metal. Bir ametal bir metal olduğu için bunların kimyasal özellikleri benzer değildir. Doğru cevap E. İkinci soru. Toprak, alkali metal, halojen ve soygaz olduğu bilinen X, Y ve Z element atomları ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyormuş. Buna göre X ve Z element atomların proton sayıları hangileri gibi olabilir diyor. Şimdi X doğada X2 molekülleri halinde bulunuyorsa bir ametaldir arkadaşlar. Çünkü doğada ametaller X2 halinde bulunur. Ve burada ametal, biri metal, biri halojen, biri soygaz. Demek ki bu halojenmiş. Yani X7A grubu elementiymiş arkadaşlar. Şöyle yazalım. Z bileşik yaparken daima elektron veriyorsa o da metal. Arkadaşlar Z de metalmiş. Demek ki Y de soygaz yani 8A grubu elementiymiş. Şimdi X7A 2, 7, ikinci periyot 7A olur. 2, 8, 2, ikinci, üçüncü periyot 2A olmaz. Yine 2, 7. 2, 8, 7, üçüncü periyot 7A olur. 2, 8, 8, 2, dördüncü periyot 2A olmaz. Şimdi 8A arayacağız. 12, 2, 8, 2, 2A olmaz. 2, 8, 7, 7A olmaz. 2 helyum olabilir. <clears throat> 8, 2, 6, 6A grubu olmaz. 2, 8 bu da ikinci periyot soygazı olabilir ama tabii ki arkadaşlar Burada zaten E de elenmiş oldu. Aslında cevap çıktı. C olarak görünüyor. Ama biz bir de kontrol edelim. Metal demiştik. Bu soygaz 8A, 8A soygaz, 2, 8, 2 metal 2A, 2, 8, 2 metal 2A ve 2, 8, 7, 7A ametal bu da olmaz. O yüzden doğru cevap C. Üçüncü soru. X eksi ve X7 artı iyonların toplam elektron sayısı bilindiğine göre X atomu ile ilgili hangileri belirlenebilir diyor. Şimdi X eksi ve X7 artı. Bunların ikisi de X olduğuna göre arkadaşlar bunların neleri eşit? Protonları eşit. O zaman ben bakın P cinsinden elektronlarını bulursam P artı 1, P eksi 7. Yani ben P artı 1 artı P eksi 7'nin sayısal değerini biliyormuşum. O zaman ben bu proton sayısını bulabilir miyim? Bulurum. Çekirdek yükü bulunur. X atomu ile ilgili diyor. X atomu yüksüz. Protonu bilirsem elektron protona eşit, onu da bulabilirim. Nötron sayısı ile ilgili bir bilgi bulamam ama arkadaşlar. Çünkü ne nükleon sayısı verilmiş. O yüzden proton nötron sayısını bulamam. Doğru cevap D. Dördüncü soru. Aşağıda verilen periyodik sistem kesitinde yer alan X atomunun çekirdek yükü 2'dir diyor. Buna göre hangisi yanlıştır? Şimdi bunun çekirdek yükü 2 ise proton sayısı 2. Bakın X2, 2. Birinci periyot hangi grup? 8A tabii ki. Birinci periyotta 2A yok arkadaşlar. Bu helyum. 8A. O zaman burası 7A, 6A, 5A, 4A ve 3A. Ve burası birinci periyot olduğuna göre arkadaşlar şurası ikinci periyot, şurası da üçüncü periyot. T yarı metaldir diyor. İkinci periyot 3A'da bor elementi bulunur. Yarı metal. Q bileşiklerinde eksi 2 ile artı 6 arasındaki tüm değerlikleri alabilir diyor. Q 6A'da arkadaşlar 6A grupları eksi 2 ile artı 6 arasındaki tüm değerlikleri alabilir. Ama oksijen olsaydı mesela oksijen artı 6 alamazdı. Ama bu ikinci periyotta değil. Oksijen ikinci periyotta. Y'nin elektron ilgisi en fazladır diyor. Hatırlayın halojenlerde elektron ilgisi arkadaşlar şöyleydi. Bu flordu ikinci periyot ya da üçüncü periyot ya da klordu. Klorun elektron ilgisi flordan fazlaydı. O yüzden bu yanlış. Atom numarası en fazla olan S'dir. Atom numarası sağ ve aşağı doğru artıyor. En fazla olan Z. X'in değerlik elektron sayısı ise 2 arkadaşlar. Son yönünde de 2 elektronu bulunuyor. Doğru cevap C. Beşinci soru. Klor 17'ye eksi ve klor 17'ye artı 7 iyonları ile ilgili hangileri farklıdır diyor. Şimdi klor 17'ye eksi ve klor 17'ye artı 7. Bakın Bunun 18 elektronu var. Bunun ise 10 elektronu var. Bunların çekirdekleri aynı arkadaşlar. Şimdi elektron başına düşen çekim kuvveti ne demiştik? Proton bölü elektron. Elektron başına düşen çekim kuvveti. Bunda 17 bölü 18. Bunda 17 bölü 10. İkincisinde daha fazla arkadaşlar. Farklı. İyon hacmi de arkadaşlar yine elektron başına düşen çekim kuvveti ile alakalı ama ters orantılı. O yüzden iyon hacmi burada elektron sayısı fazla olan klorun daha fazla. Bu da farklı. Kimyasal özellik arkadaşlar, kimyasal özelliğin aynı olması için hem proton hem elektron sayısının aynı olması gerekiyordu. Burada protonlar aynı ama elektronlar farklı olduğu için kimyasal özellikler farklı. Doğru cevap E. Altıncı soru. X atomu XN iyonuna dönüşürken katman sayısı azalıyormuş. O zaman arkadaşlar katman sayısının azalması için bunun elektron vermesi lazım. Yani X, XN'e dönüşürken o zaman yükü de N ya, N tane elektron versin. Buna göre demek ki bunun atıyorum proton 17 ise elektron da 17 ama bunun proton 17 ise elektron verdiği için bunun 10 olsun elektron. O zaman elektron sayısı XN iyonunda X atomuna göre daha fazladır diyor. Arkadaşlar elektron sayısı XN iyonunda daha az, yanlış. Ama elektron başına düşen çekim kuvveti daha fazla. Burada 17 bölü 17. Burada 17 bölü 10. Demek ki XN'de elektron başına düşen çekim kuvveti daha fazla. Aynı atomlarda elektron sayısı fazla olan tanecik hacmi fazla. Orada da yine X atomu da tanecik hacmi XN iyonuna göre daha fazla. Doğru cevap B. Yedinci soru. Aşağıda R, S, Y, N ve L elementlerin periyodik tablodaki yerleri gösterilmiştir. Buna göre bu elementlerle oluşturulmuş aşağıdaki iyonların elektron dağılımlarının benzediği soygazlar hangisine yanlış verilmiştir diyor. R artı R bir elektron verirse arkadaşlar helyuma benzer, yani yeşil soygaza benzer. N bir elektron alırsa hemen yanındaki kırmızıya benzer. S bir elektron verirse bir üst periyottaki kırmızıya. L 3 elektron verirse yine bir üst periyottaki kırmızıya benzer. Burada mavi verilmiş. Y de bir elektron alırsa hemen yanındaki maviye benzer. Doğru cevap D. 8. soru. X, Y ve Z tanecikleriyle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyormuş. Buna göre N, M ve K sayıları arasındaki ilişki hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi X, N artı 3 elektron aldığında ne oluyormuş? Elektron sayısı proton sayısından bir fazla olduğuna göre X eksi olur arkadaşlar. Anyon olur. Anyonlarda elektron sayısı proton sayısından bir fazladır. Daha doğrusu fazladır. Burada bir fazla olduğu için eksi 1. Demek ki bu N artı 2'ymiş.
YM eksi 2 elektron verdiğinde nötr oluşuyormuş. O zaman arkadaşlar şöyle düşünelim. Nötr atom 2 elektron aldığında eksi 2 yüklenir. Demek ki buradaki M sayısı da 2'ymiş arkadaşlar. Şöyle şuraya da yazalım. N2, M'i de 2 bulduk. Z atomu 3 elektron verdiğinde ZK artı iyon oluşuyormuş. Şimdi Z atomu 3 elektron verdiğinizde ZK artı oluşuyorsa arkadaşlar biliyorsunuz elektron verince atom artı yüklenir. Demek ki K da 3'müş. Onu da yerine yazalım. O zaman N2, M2, K3'müş. Aralardaki ilişki ise ne yapacağız? Bunları eşitlemek için N, M, K'yı şöyle yazayım. O zaman bunları 3 ile arkadaşlar K'yı da 2 ile çarpacağım ki bunlar birbirine eşitlensin. Doğru cevap E. 9. soru. Aşağıda baş grupta yer alan A element atomunun sırasıyla kopan elektron sayısına karşılık iyonlaşma enerjisi değişimi verilmiştir. Buna göre A element atomu ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar bunun kopan elektron sayısı 1 olduğunda enerji X'miş. 2 olduğunda 1,5 X'miş. 1,5 katına çıkıyor. Ama 3 koptuğunda arkadaşlar bu yaklaşık bakın 4,5 katına çıkmış. Daha da fazla da. O yüzden ne yapıyorduk? Bir atomun iki iyonlaşma enerjisi arasında en az 3,5 kat fark var ise atom soy gaz elektron düzenine ulaşmıştır diyorduk. Yani bu 2 elektron verince soy gaza ulaşmış. O zaman bu 2A grubu elementtir arkadaşlar. Çünkü 2 elektron verdiğinde soy gaza ulaşan grup 2A grubudur. Periyodik sistemde IUPAC'a göre 12. gruptadır diyor. Yanlış. 2A 2. grup, 12. grup 2B. 2 elektron koparıldığında 2A'dan elektron düzeni soy gaza benzer ve atom numarası da 20 olabilir arkadaşlar. Çünkü 20'yi açarsanız bakın 2, 8, 8, 2. 4. periyot 2A'dır. O yüzden doğru cevap D. 10. soru. CH3COOX ve CH3CO eksi taneciklerin nötron ve elektron sayıları eşittir. X atomunun proton ve nötron sayısı hangisine doğru verilmiştir diyor. Şimdi CH3 COX bir de CH3 COO eksi, yani bu asetat iyonu arkadaşlar. Şimdi elektron sayıları, proton sayıları, pardon nötron sayıları eşitmiş. O zaman ben bunların elektronuna E diyeyim. Şunun elektronu E oldu. Şunun elektronu ise E eksi 1, pardon protonu E eksi 1 oldu. O zaman arkadaşlar bakın şunlar zaten aynı. Burada ne var? Sadece farklılık yaratan X. Şunu da sildim. O zaman X'in olmadığında proton sayısı 1 azmış. Demek ki X'in proton sayısı 1'miş arkadaşlar. Nötron sayıları da eşit diyor. Bakın nötrona ne dedim? Ne dedim? Arkadaşlar bakın burada hiçbir şey yokken nötron ne ise burada X varken de nötron ne? Yani X'in nötronu yok arkadaşlar, sıfırmış. O zaman kütle numarası da 1'miş. Yani bu hidrojen elementiymiş. O zaman proton sayısı 1, nötron sayısı 0'mış. Doğru cevap B.
11. soru. X atomu Y eksi iyonuna 3 elektron verdiğinde elektron sayıları eşitleniyormuş. X ve Y atomlarının proton sayıları arasındaki fark. Şimdi X 3 elektron veriyormuş. Nasıl yüklenir? Artı 3 olmaz mı? Y eksi de o 3 elektronu alıyor. O zaman aldığı zaman Y'de ne olur? Eksi 4 olur arkadaşlar. Bu durumda ne oluyormuş? Elektron sayıları eşitleniyormuş. Bir elektron verelim. Mesela 18 verdim. O zaman burası 14 oldu. 18 verdim. Burası 21 oldu. Proton sayıları arasındaki farkı soruyor. 21 ile 14 arasında fark 7'dir. Doğru cevap E. Arkadaşlar bir soru çözümünün daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Dediğimiz gibi daha bir sürü video gelecek. Kendinize iyi bakın.